Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olan Skywars'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Eser. Arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bu video gelmemesinin sebebi hastaydım arkadaşlar. Size hasta hasta video çekmek istemiyorum ve hala hastayım yani. Ama birazcık iyileştim. Ondan dolayı video çekemiyordum arkadaşlar. Bunun için üzgünüm. Hasta olmak benim, yani hasta olmayı ben de istemem tabii. Tabii ki. Şuradan altın pantolon var mı? Yokmuş. Tamam, şu alevli şey kullanalım. Hemen şöyle basalım bunları da öylesine. Şuradan bunları tek alalım. Evet, buradan da yukarıya çıkalım. Allah. Şuradaki hemen chest'i alalım. Bakalım ne çıkacak. Golden Apple çıktı, süper. Şunları alalım. Şunları hemen basalım. Envanterimizi yer kaplamasın. Evet, şu Golden Apple'ı yiyelim. Buradan bence şu ortaya gideriz. Evet, ortaya geldik. Ve team mi? Teamler mi? Yok, değiller aslında. Galiba değiller. Adam Ender Pearl atarak kaçtı, süper. Ama dönseydi biz beni alabilirdi orada. Hemen Golden Apple'ı yiyelim. Bir tane daha yiyelim de. Şöyle, evet geldi. Evet kestik. Hadi bunu da keselim, kestik. Evet. Tekrar Golden Apple'ı yiyelim. Bu kadar adam kestik. Başka adamlar da gelecekti. Evet geldi zaten. Evet. Evet kestik. Yani kestik sayılır onu da. Burada şu Ender Pearl'leri alalım. Bir dedik. Şunları atalım. Bir dakika. Pantolonum çok kötü. Pantolon var mı? Altın falan. Yok. Şunları öncelikle ben bir yakmak istiyorum. Evet, yandım ben de. Şu Golden Apple'ı yiyeyim. Şunları alalım. Şunları bir bırakalım.
Zaten bayağı bir şeyimiz var şu an. Şunları alalım. Şu güç 2. Bu güç 1. Şunları atalım. Şunu alalım bir de. Şu diamondları falan hep atalım. Bunlar bizim işimize yaramaz. Evet, öbür adam nerede şimdi? Onu soruyorum. Öbür adam nerede? Evet, buradaymış. Evet, hack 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 hack. Ama kestik, evet. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazandım. Çok güzel bir kısa bir video oldu. Ama güzel bir videoydu. Evet arkadaşlar, yeni serimiz ve yeni videolarımız gelmek üzere. İyi günler.